Evet, burada bir curcuna var. Ne oluyor burada?
Onun öncesinden başladık.
Sabah, sabahtan beri bir curcuna var zaten de.
Günler öncesinden başladığımız sabahtan beri
Hatta dün geceden beri bir curcuna var. Çünkü dün gece Fenerbahçe ne yaptı Nazoş?
Ee, şampiyon oldu.
Evet. Dün gece Fenerbahçe şampiyon oldu ve dünden beri böyle bir şampiyonluk e, şeyi var üzerimizde. Yorgunluğu var. Bağırmaktan sesimiz gitti.
sarhoşluğu değil mi?
Sarhoşluğu var. Evet. Bugün de böyle açılınca kocaman bir resim oluyormuş bu. Ne yaptınız? Alpan her yere atlıyor şu an.
Biz buna günler öncesinden başladık zaten canım.
Ama şey yani e, yarım yarım ya, o yüzden şimdi böyle yarısını çekeyim.
Onun videosu da var yani, başlangıç videosu.
Sonra bittiği haliyle bir çekeriz değil mi?
Biz de öyle başlamıştık videoya zaten.
Ve nasıl? Evet.
Önce bir çekelim dedik, sonra şey yaparız dedik.
Yarım mı?
Aradan haftalar geçti tabii.
Hmm, olsun. O zaman
Alpan sürekli önüme geçiyorsun oğlum.
bunu böyle e, şey bırakayım.
Şurayı anlayamadım. Burası kahverengi mi? Aa, burası şey e, işte kule, ba- kule, yani kule mi diyorlar artık.
Ne ki o? O cadının cadının şeyi evi o.
Ha, aa, cadı şey, burada bir insan var. Tabii Alpan onu, Alpan onu karalamış.
Muhafız mı o lan yoksa? Nasıl şu muhafızı düzelt baksana. Alpan değişik bir şeyler yapmış ona.
Ben düzelttim zaten.
Burası bir hayvanat bahçesi mi?
Evet.
Hmm.
Evet.
Alpan.
Burada bir kırık ağaç var. Burada bir kırık ağaç var.
Ha, evet. Tamam. Alpan evet. Göster diyor. Ben de gösteriyorum. Tamam. Peki. Böyle bir şey yapıyorum. Sonra bitmiş halini çekeceğim.
İnşallah.
İnşallah.
Diyelim.
Sadece dağ kaldı.
Ve resmin son boyamaları. Evet, bakıyorum Nazen'de.
Dağları yapıyorum ben.
Çok güzel görünüyor böyle bakınca. Özlem.
Efendim, yorulduk ben.
Evet. Çok güzel. Ee, nereler kaldı?
Efendim. Bitti.
Boşluklar.
Boşlukları tamamladım.
Küçük küçük boşluklar var. Şöyle boyaları da kenara doğru atarsanız ben de şey yapayım.
Boşluk.
Alpan fire verdi.
Aa, burada bir tane köpek var.
Köpeği boyayalım.
Köpeği de boyayalım.
Sessiz.
Alpan ee, kaytardı herhalde. Öyle mi?
Alpan başka projelerde yer almak istiyor. <laughs> Kesme biçme işlere. Sıkıldı hep aynı rutin boyamadan.
Alpan sen kesme mi yapıyorsun oğlum?
Bitti.
Bakayım köpeğe. Harika. Evet, şöyle bir yukarıdan bakıyorum. Şöyle e, Özlem alayım kollarını. Öz, Öz sen de şöyle bir, evet. Burası bir orman. Ormandaki hayvanlar.
Buradaki hayvanın ne olmuş?
Bu adam kaçıyor mu? Ayıdan mı kaçıyor acaba?
Evet, hayır.
<laughs>
Ayda bakıyor aslında.
Ayının aslında bir zararı yok gibi ama.
Baksana buradaki hayvanın ne olmuş?
O Alpan'ın bence bir.
<laughs>
Evet, gayet güzel. Evet, elinize sağlık. Nazende. El salla, kapatıyorum. Harika.
Elime bak.
Emeğin, alın terinin sonucu bunlar. Bu eller. Yıkayabilirsin artık. Evet. Şöyle yukarıdan tekrar çektim ve kapattım.